olay anında ben eee camiye gitmiştim. Camiden geldiğimde e, arabanın yarısı dükkanın içine girmişti. Geldiğimde ben zaten olan olmuştu. Yapacak da bir şey yoktu. O arada ben yetkilileri, belediyeleri trafiği aradım. Buraya lamba koyun ya da bir set koyun. Çünkü bu da 2000 3000 5000 oluyor. E, yol yukarıdan aşağı transit e, yukarıdan kaptıran arabayı kaptıran aşağı doğru geçte vurup geliyor. Her bir vukat, bir nevi Sürücü, e, ben şoför, ben ona biraz çıkıştım. Dedi ki abi ben şoförüm. Sonra mal sahibini aradık. O da e, ben kaskonlu otomobil otomun geldirtmem dedi. Ben dedim ki ne demek geldirtmem? Gel arabanı al buradan o zaman dedi. Öyle deyince o ara polis geldi. Zaten polis raporlarını tuttu. Mal sahibiyle gelmedi. Şoför de yapacak bir şey var. Adam zaten şoför. Evet. O mal sahibiyle şoför ne yapar? yapar bizim mesela. Bizi. Köyde zaten bir girdi buraya. Eee üç dört tane arabayı perde çıkarttı. Sağ tarafımızda bir ay önce beyaz dili bir bahçe yok vardı. Bunlar iki üç ay içinde olan şeyler. Günlük bu kağıtlar oluyor. Günlük bu kağıt oluyor. Oysa tıra yolu bir çeker misin? yok. çıkıyor, yokuşuyor, yukarıdan kapıdan geliyor, yukarıdan kapıdan geliyor. Lamba gerekir ya da e, hadi lamba diyelim ki masraf iş, tümsek gerekir. E, bir şeyin gerekli elektronuna yani bir şey yapmak zorundalar. Bunlar yapmazsa ben lastik diyeceğim yuvarlak.